Bir dakika sana. Evet arkadaşlar, hepinize güzel ilçemiz Yeşil Şefaatlimizden hayırlı günler. Bugün Perşembe pazarındayız. Perşembe günü. Salih abi pazarcıların kralı, kendisiyle çok sevdiğim bir abim. Her zaman söyleşi yapar. Salih abi bereketli olsun. Kolay gelsin. Farkındalık yaratılmış bu hafta köylü pazarında.
Hoş geldin, sefa geldin sevgili kardeşim Ünal. 10 seneyi geçkindir Yozgat içerisinde, ilçelerinde, köyünde, beldelerinde yerli üretim konusunda bir çalışmalarımız var.
Evet. Evet.
Bu sene şükürler olsun bunun faydalarını Yozgatlı hemşerilerimize göstermekteyiz. Bugün Şefaatli Pazarı'nda fasulye, domates, biber, salatalık, kelek, turşulu kelek yerli olarak Şefaatli hemşerilerimizin hizmetinde.
Domates, biber, kelek. Evet. Başka mı?
Hani seninle her daim diyoruz ya.
Evet.
Sevgili kardeşim, Ankara'ya, Kırıkkale'ye bugün 1 ton Ankara 800 kilo Kırıkkale pazarlarına Şefaatli'de üretilen, evet,
Domates de gitmiş Mehmet abi. Salatalık gitmiş. Salatalık. Evet.
Şefaatli köylerinde üretilen fasulye, domates, salatalık gönderdik.
Evet.
Biz pazarcı olarak üzerimize düşenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bundan sonraki daha ileri seviyeye getirmek de yetkililerin görevi.
Doğru söylüyor.
Buradan devamlı söylüyorum. Devamlı ısrarla söylememe rağmen bir tane yetkili gelip de siz ne yapıyorsunuz arkadaş demiyor. Buradan da yetkililere önemli duyurulur.
Teşekkür ederim Salih abi.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, hepinize güzel ilçemiz, şirin ilçemiz Şefaat'ten hayırlı günler. Bugün Şefaat'teyiz. Şefaatli Zepsi pazarındayız. Şefaatli'ye köylü pazar, köylü ürünleri yerini almış. Evet, ciciklerin salatalı, domatesi, biberi hepsi yerini almış. Hikmet abim diye ki Ünal Bey diye aromalı erik getirdim diye. Ne eriği abi bu?
Onu ben bilmiyorum, emanet ya.
Emanet, tamam tamam, bereketli olsun. Salatalık, fasulye. Evet, salatalık kaç Hikmet abi? Kilosu? 20 lira. Kolay gelsin, bereketli olsun. Merhaba abi. Kolay gelsin, bereketli olsun abi. Evet abi, şöyle geç.
Öbür tarafa gideceğim abi.
Öyle mi? Hadi abi. Evet abi, bura domates Anköy'ün. Domates Anköy'ün.
Caferli köyü.
Caferli köyün, evet abi. Bereketli olsun. Karanlık Dere'de mi yetiştiriyorsun?
Karanlık Dere'de efendim.
Abi Karanlık Dere diye böyle bir projesi var devletin.
Bu harekete geçer mi diyorsun? Yani bu
Vallahi bekliyoruz ama harekete geçen.
kaç senedir sürüyor bu abi aşağı yukarı? 15 senedir sürüyor değil mi?
Evet, devamlı sürüyor sürüyor, gündeme geliyor, bir türlü de yani bir şeyler yapmıyorlar. Öyle atıl duruyor yani.
Evet. Abi sen daha yeni bir soru sordun. Dedin ki Ünal Bey dedin. Biz bahçelerimizde daha temiz su kullanmak istiyor dedin.
Evet, evet.
Karanlık dereden. Ne burada ne çalışım?
Arıtma 4 trilyon arıtma yapılmış, atıl duruyor. Arıtma almıyor. Sinekten, böcekten, pislikten, lağımdan geçilmiyor.
Geçilmiyor değil mi? Evet.
Karanlıkdere'nin suyunu, Şefaatli'nin pisliğini, kanalını Karanlıkdere'ye veriyorlar. İç Anadolu'nun iki tane Ihlara Vadisi ve Karanlıkdere Vadisi var. Bu vadiye niye sahip çıkılmıyor?
Bir de
Ben onu anlamıyorum.
teşekkür ederim abi. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Ekinci Uşağı'nın fasulyesi de pazarda yerini aldı. Perşembe pazarında. Cüneyt kardeşim bereketli olsun. Kolay gelsin. Cüneyt'im bu kendi bahçenin ürünü. Bu ne kadar var mesela? Bu her perşembe getirecek misin? Ne zaman adı? Her perşembe buradasın. Fiyat ne? Bahçede toplarlarsa ne olur Cüneyt'im?
Bahçede toplarsa 40 olur.
40 olur. <laughs> Salatalık da senin. Evet. Cüneyt'im seviyorsun değil mi bu işi üretmeyi?
Sevmesek zaten yapmayız ya.
Değil mi? Aferin aferin. Var mı buradan mesajı köylülere üretsin değil mi?
Üretsinler. Domates üretsinler.
Domates üretsinler ha.
Domates yok.
Bu sene domates az mı yoksa?
Hiç yok. Hani domates nerede?
Piyasada doğru söylüyorsun.
Pazarda domates yok.
Ekinci Uşağı'nın taze fasulye pazarda yerini aldı arkadaşlar. Bizler de bu otanik durumu sizlerle paylaşacak Allah izin verse YouTube kanalımızda. Bereketli olsun Cüneyt'im. Evet arkadaşlar, Perşembe köylü pazarındayız. Gerçekten harika. Hamzalı'nın gerçekten küçük Çukurova şefaatlimizin. Çukurova yapan da Mehmet Yalçınkaya sağ olsun kendisi. Bu herhalde bu sene zepsesi az bilmiyorum. Pazara daha gelmedi. Buradan da kendine selam söylüyoruz Mehmet abi. Abi ismi ne?
Mevlüt Yalçınkaya.
Mevlüt Yalçınkaya. Mevlüt kardeşim, Kelek Hamzalı köyün.
Aynen Hamzalı köyü.
Köylü pazarına getirdin. Ne üretiyorsun bahçenizde başka ne var?
Bahçemizde keleğimiz var. Kornişonumuz üretiyor.
Kornişon yetişiyor.
Patates, fasulye, soğan.
Patates, fasulye. Bunlar Hamzalı'da yetişiyor değil mi abim? Çukurova'da değil mi? Evet. Bugün ne getirdin pazara?
Bugün sadece kelek getirdim abi.
Kelek getirdin. Biber.
Ömer amcam abi.
Ömer abi salatalık.
Salatalık Ömer amcam.
Ömer amcayla berabersiniz.
Aynen beraber.
Bereketli olsun, kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Nasıl bu sene köylü pazarına yerinizi alacak mısınız her hafta?
Yani her hafta almaya çalışacağız. Oldukça ürünümüz.
Nasıl zepseyi güzel?
Aynen sebzemiz güzel.
Çok güzel. Bereketli olsun Ömer'im.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hı.
Yusuf abi ne yaptın Yusuf abi ya? O gün hafta geldim de acil bir yere gideceğim.
Olsun. Teknolojiye geçmişsin.
Canını yerim Yusuf abi, olur mu ya?
Abonen hayırlı olsun, yeni mi aldın? Bu iyiymiş.
Yeni aldım ben. 80 liraydı abi.
Sıkıntı olmaz sen abi, sen kanun gibi adamsın.
Canını yerim ama. Yok abi olsun abi. Sen de emek veriyorsun, alnın teri döküyorsun bu yolda. Yusuf abi bir de seni alacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Bir insan var ya bak hele. Ya sen ne diyor ki? Millet var ya devletin arabası nereye giderse gitsin. Böyle bir zihniyet otur. Bu zihniyeti biz tüketemek. Yazık yazık. Ya demiyor ki arkadaş bu devletin arabası şuraya gitse şu yakar yok. O zihniyet yok.
Evet. Yok yok.
Abi burada da her yerde aynı otur. Oturmuş sen vur devletin havasını. Havasına vurursak 35 liraya da mazot yakıyor işte.
Akşamdan itfaiyenin iki üç yere keyfiye gittim dedim.
Evet.
Telefon diyesi bastırayım. Bağırdık geri seyirci arasında ya, tarla yanıyor diye. Her etrafı her ateş yapmış, yakmış mal sahibi. Var yok, şurada kara diye bomboşa gidip geliyor. Sabaha kadar oradan oraya oradan oraya. Allah yardım etsin.
Devlet mazot yakıyor ki bizim cebimizden alıyor. 5 tane bandrol olur mu lan?
İşte ah. He.
Adam Allah'tan korkar lan. Vermeyeni sikiyor da vereni niye sikiyor?
Dur Yusuf abi dur. Seni seviyorum Yusuf abim benim.
Yorum yapmıyor.
Ne yapayım Yusuf abi?
Siyasete girmiyor.
Girmeyek siyasete girmeyek. Sen ben <laughs>
Ya 5 tane bandrol olur mu lan şu arada? 4 tane bandrol, 5 tane bandrol lan.
gördün değil mi ya? Merhaba babacığım. Ne yapalım Yusuf abi, biz de senden şöyle bir orkaş edelim. Kabakini postasına çıkaralım. Kapak fotoğrafı. <laughs>
Hayır böyle bir şey yok.
Yusuf abi çuvalladılar, çuvalladılar.
Allah'a böyle.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çuvalladılar.
Deprem oldu, deprem.
Şey diyeceğim. <laughs> Millete var ya, depremde senin Yozgat Belediyesi'ni duydun mu? Deprem parasını.
Yapar abi, o şerefsiz yapar.
Ha.
Kazım olsaydı yapmaz.
İşte.
Tabii emrin var mı emmi? 10 lira emmi, yerli salatalık 10 lira. Burun abalının tepesine hemşerim.
Osmanlı olsun lan.
Hı?
Osmanlı olsun lan. Osman iki. Biraz sen. Ben şu yani de senin var.
Yusuf abi şöyle bir şey de. Bir sen şöyle bir çekim yapayım. Şuradan gel. Evet arkadaşlar, hepinize güzel ilçemizden Perşembe Zepse Pazarı'na hayırlı günler. Evet, Yusuf abiyle tezgah fiyatlarını soracak. Yusuf abi kolay gelsin, bereketli olsun, hayırlı işler.
Hoş geldin Ünal abi.
Yusuf abi biber, yeşil biber kilosu kaç lira?
25 lira.
25 lira. Domates.
15 lira.
Kabak 10 lira.
10. Salatalık 10.
Salatalık 10 lira.
Yerli domates 15. Patlıcan 15.
Yusuf abi yıldız zepse getiriyorsun ya Şefaatli'ye sen var ya. Kalitenin adresi. Evet.
Allah'ın izniyle.
Yusuf abi gerçekten arkadaşlar zepse bende diyor Ünal Bey diye. Müşterisi de özel kendine göre, bakayım şöyle. Harika müşteri buluyor değil mi senin güzel bir kaliteli zepseni?
Evet abi. Buraya özellikle hayır yok. Bu kadar mal hayır yok. Bu biraz mal için geliyor.
Buraya değil mi? Teşekkür ederim Yusuf abi.
Ziyarete geliyor.
Bereketli olsun, kolay gelsin. Şefaatli pazarındayız. Merhaba abi.
Merhaba. İyi çek, iyi. Fiyatları çek.
Fiyatlar çekiyor fiyatları.
Yetmez mi? Buyur dayı.
Şu güzel insana bak, şu güzel insana bak. Bereketli olsun abi, iyiyim. Sen nasılsın canım? Fiyat ne babacığım? Sarımsak kaç lira abi, Taşköprü sarımsağı?
Sarımsak 50 lira, 70 lira.
50 lira 70 lira. Soğan iki çeşit 4.
12,5.
12,5.
Patates 10 lira.
10 lira. Evet.
15 lira.
15 lira.
Patates 14 lira.
10, 14 lira. Evet.
15 lira. Kilo alırsan 14'e.
Evet.
Kilo alırsan 14'e gelir.
Çok güzel abi. Abi pazarda göremiyor iki haftadır seni göremeyince de biz baba nerede diyor soruyor.
Teşekkür ederim.
Neredesin baba canım? Sağlık durumun en iyi değil mi?
Çok şükür elhamdülillah. Tatildeydim ya.
Yakışır, yakışır, yakışır. Bu yorgunluğa da yakışır. Kolay gelsin, bereketli olsun. Ali abi fiyat alak mı Ali abi? Ne? Maydanoz kaç lira Ali abi?
Abi maydanoz 3 bağ 10 lira.
3 bağ 10 lira. Pavuç?
20.
20. Patlıcan biber, yeşillik.
15. Patlıcan.
Soğukluk.
10.
Soğukluğun demeti 10 lira gören değil mi arkadaşlar? Ali abi sağ olsun bu şefaatinin yeşilliği Ali abi. Roka mı tere mi şu ekşili mi Ali abi?
Kuzukula.
Kuzukula o kaç lira abi? 5 lira.
3 bağ 10 lira.
Domates?
Domates 15 lira 20 lira.
15 lira 20 lira. Tamam, bereketli olsun abi.